dört yüz elli. beş yüz. Şimdi çok çok ricada bulunuyorum. Şimdi geride olan insanlar bir şey görmüyorum. Tövbede iki üç kişi kaldı zaten. Dobra saçılsın zaten rica ederim. Şimdi topu çocuk damgasını alıyorum. Bir daha hızlandırıyoruz işi. Sergül'ün Bratukçe'de Günay karşımda iki lev okuyucuya verelim. Sağ ol, var ol. İki lev çantacıya. İki lev orkestramıza. İki lev de operatörümüze. elli. yüz. yüz elli. iki yüz. Hadi bir oynaması gelsin. iki yüz lira dedik, buraya kadar oldu. iki yüz elli. üç yüz. Çok rica ederim şimdi. Misafirlerimiz kusura bakmasınlar. Şu abituriyent'in mektep arkadaşlarının bağışlarını alalım. Bir daha size dönelim. Kusura tutmayın. Oldu. Şimdi size derler ekizler. Allah bana ne ki vermedi ekiz kardeşim, ayıramıyorum sizi. Söyleyin bana şimdi. Reyhan öyle değil mi? iki yüz lira. Hangisinden? Glaven'den. iki yüz lira. Küçük Glaven'den. Sen çık. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Bir oynaması.
yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz seksen, iki yüz lira. Sağ olun, var olun, hep de böyle göreyim sizi. Oynamak yok. Oldu. Çoban Nasıp'tan, Ahmet Agası'ndan kırk lira. Erdinç'ten otuz lira. Aydon'dan İlmi'den elli lira. Aydon'dan Sezgin'den otuz lira. Sunay'la Türkan'dan kırk lira. Aydon'dan Yusuf'tan elli lira. Tati'den elli lira. E dur ver bakalım. yirmi, otuz, kırk, elli. On. Mahmut'tan Aydın'dan elli lira. Metin Cambaz gelsin yanıma bile Metin. Metin'e elli lira. Behçet. Behçet ne yanında? Behçet. Haydi Behçet, bu kaçı var Behçet? Refik Cambaz'dan elli lira. Aydın senin cemiyetine gidememiş elli bağışını veriyor. Haydi bir de bir oyun havası olsun.
Sağ olun, var olun. Kimden? Podayva'dan, Şezai dayısından elli lira. Oku, okucu iki lev. İki lev çantacıya. İki lev operatörümüze. İki lev de muzikaya. Ahmet'in çocuğu. On, yirmi, otuz, kırk, elli. Reyhan, Celil de Reyhan'dan elli lira. Sağ olun, var olun. Aydon'dan Erol'dan otuz lira. Orhan'dan elli lira. Çipini'den, Aydon'dan elli lira. Mehmet'ten Beyzat'ın otuz lira.
Ya.
Çobanla Sultan Mustafa'dan elli lira. Opa, rica ederim. iki yüz lira. Affedeceğim, özür dilerim.
Yanda.
Çobanla Sultan Nekat Korucu'dan elli lira. Sade yanlışlık. Hoca. Bedri Canbaz'dan elli lira. Çoban Sultan Beyhan Doktor'dan elli lira. Çoban Sultan Beysim'den elli lira. Şavdan Reyhan'dan elli. Çoban Sultan Nuri'den elli lira. Emele'den, Blaze'den altmış, yetmiş, seksen, yüz lira. Bir de bir köçek olsun bunlara. Bomba, bomba, bomba.
Topla. Topla. Topla.
Sağ olun, var olun. Öbür sene evlenmekte iki saat oynattıracağım sizi. Çoban Nasif'ten İrice Bagası'ndan elli lira. Çoban Nasif'ten Suray'dan asker arkadaşından elli lira. Çoban Nasif'ten Bilal Agası'ndan altmış lira. Selahattin Ispatı'dan Aydoğdu'dan yüz elli lira. Bir oyun havası olsun bu Selahattin'e. Bu da Isparta yavanı. Bu da Isparta yavanı. Sağ ol Selahattin Ispartı. Podayva'dan Erol'dan yüz lira. Bir oyun havası gelsin Erol'a da. Sağ olun, var olun. Devam. Çoban Nasuf'tan Necati'den elli lira. Ali'den. Aydoğdu'dan Ali'den otuz lira. Şav'dan İsmail'den otuz lira. Şav'dan İbrahim Aga'sından elli lira. Şav'dan Necmi'den elli lira. Aydoğdu'dan Hasan Aga'mdan otuz lira. Saldın Köy'den Reyhan'dan elli. elli. A Kemal'lardan Güru'dan elli. elli lefte Kemal'lardan Yalçın'dan. Bir oynaması gelsin.
elli lef Kemal'lardan Kıti'den. Hoş geldin. Ponayva'dan Ali Cambaz'dan elli leva. Kemal'lardan Fikret Cambaz'dan elli lef. Oraya gelmedi mikrofonun yanına. Rica ederim ona, ne için gelmedi? Aa, Kemal'lardan Vekali'nden elli lira. Sağ olun, var olun. Bir oyun havası rica ederim. Bu da Vedat'tan elli lira.